Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte takipçi haritaları diyecektim abi, inanabiliyor musun? Takipçi haritalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an 20. bölümde falan olmalıyız. Hemen map'in tabelalarına, klasik zaten olmazsa olmaz. Tabelalara başlıyoruz tabii Aykut çekilirse.
Tamam çıktım ya mal, konuşamıyorum da.
Map'ime hoş geldiniz. İlk defa bir YouTuber'a map yapıyorum. İyi oyunlar dilerim.
Lan ay tahta girdik bana lan, ne oluyor?
<laughs> Zıplamadım. Haritada 2 adet parkur, 1 adet bonus vardır.
Ha.
Bu map Mavi Slime ve OSHD için yapılmıştır ama ismimi değiştirdim artık, Oğuz Aslan. Her neyse. Göreviniz kıymetli.
Ne? Lan bak gene tabela girdi, dur.
Dur abi bir çekil dur. Kıymetlimiz. He şey, ben de yarım saat içimden okuyorum kıymetlimiz. Dedim bu ne? Kıymetlimiz. Gollum var ya. Efendimiz. Efendimiz. Neyse.
Oğlum ben sekmiyorum lan. Her vurduğunda bir şey oluyor ya bana.
Yok kanka, tabelanın içindesin diye.
Ha tamam sektim.
Bak sen bana vur. Gördün mü? Tabeladan dolayı.
He.
He.
Okey.
Evet. Kıymetlimisi kurtarmak. Yok ama bak bu böyle söylenmez. Göreviniz kıymetlimisi kurtarmak. <laughs> Onu parkuru bitirerek kurtarın. Map yapımcısı Oh yeah, The Blur. Takma ismini yazmış. Gerçek ismini yazmamış.
Burada ne yazıyor?
Kıymetlimisi.
Parkur parkur.
<laughs> Allah'ım ya. Bu ne lan?
3 adet farklı var diyor lan burada, parkur parkur.
Oo, ben dışarıyı görüyorum lan, böyle bir şey oluyor. Her neyse. Diğeri bonus galiba. Aynen, diğeri bonus kanka. İlk buradan başlayacağız. Girdim. Sen girdin.
Parkura girdim.
Aykut.
Ha bak buradan ben başlıyorum.
Burayı yaparken gerçekten çok uğraştım. İyi eğlenceler demiş. Ya şimdi çocuğa üzülüyorum bak, biz o kadar uğraşıyor, biz burayı tek tek edeceğiz falan filan. <laughs> Tabii öyle bir şey olmuyor.
Hiç düşmeden geçerim ben bunu.
Abi ben en başta iki kere düştüm.
Bitti.
Ciddi misin? En başta iki kere düştüm. Yine düştüm.
Aa, ikinci bölüm de varmış. Dur dur.
TP atamıyoruz değil mi?
Atma oğlum ya, kolay, o kadar da mal değilsin. Hiç düşmeden geçtim.
Ben malım kanka. Gençler şimdi böyle hızlı hızlı geçerdim de. Şimdi tedbiri alıyorum. Bir daha düşmek istemiyorum çünkü. Şöyle evet düştüm.
Bence millet görsün ya. Ya ne mal adamsın.
Düştüm. Aa, buradan direkt geçiliyormuş lan. Oh yeah, tamam. <laughs>
Ay düştüm.
Ha, burada ayrım yok. Parkur denenmiştir, video ayarlarından yumuşaklık ışıklandırmayı açarsanız burası daha güzel gözükecektir.
Açamam vallahi, işine bak.
Aydınlatma mı, ışıklandırma mı?
Ya boşver oyna işte, görünüyor her şey.
Oh yeah, tamam abi, ne kızıyorsun ya sen, ne oluyor bu? Sana hayırdır lan?
Dur dur bak, yapma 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 yapma.
Sana hayırdır?
<laughs> Yapma dur.
Allah Allah ya.
Ay. Şurada kafamıza blok çarp. Anın.
<laughs> Mal ay. Oh, oh yeah. O gene ye.
Shift'e bas ya aynen.
Oy gene ye. Baba hile ya, sen hala ağlıyorsun. <laughs> Ulan üzüldüm lan.
<laughs>
Oh yeah.
Ya.
Ağla. Hayır yapma onu. Onu yapma.
Of.
He tamam.
Yapmadım yapmadım.
Bekledin ya, TP yazıyorsun zannettim.
Zaten yazıyordum.
<laughs>
Yanlış yazdım. Yanlış kırmızı yazı çıktı, bir daha yazmadım, üşendim.
O geç. O nasıl geçtin lan oraya kadar?
Ne bileyim ya. <laughs> Düştüm tekrar.
Kanka bak. Oha abi sen baya baya geçiyorsun ya. Gençler bugün Aykut'un günü sanırım.
Çatır çutur.
Hadi.
Geçiyorum. Gel. Da biraz takıl. Ya niye merdivende böyle oluyor? Allah Allah, aslında kolay ya.
Oh yeah baba direkt buraya atladı ya. Baba hile ya.
Kanka merdivene kadar çok hızlı geliyorum da orada biraz sıkıntı yaşıyorum.
Kanka baba hile de buradan orası bu ne ya?
Bekle bekle, orada kafan çarp. Ha bak orası çok sıkıntı orası.
Of. Şansa geçtim biliyor musun? Gel.
Orada bak bloğa çarpıyor kafan.
TP'siz oynuyoruz galiba.
Aynen o yani TP atmak istemiyorum. Zor durumda kalmadım. Nasıl geçtin orayı?
He?
Ha şöyle.
Kanka şu <laughs> aynen kafayı köşeye vur. Yeah babalar oyuncu ve sana Aykut bir şey göstereceğim. Ay geçtik ya. Geçmeseydik gösterecektim. Oradan da yürüyerek de geçiliyormuş. <laughs> En alttan.
Hadi ya.
Evet. Abi.
Neyse biz yaptık. Bak aynen bak. Altta zaten şey. Ama biz gene de parkuru yapacağız.
Şu yağmuru kapatsana kanka ya. Hani lav olmadığı için gereği olduğunu düşünmüyorum yağmurun.
Kapatayım.
Abi sen...
Ah. Ah. Alttaki merdivene düştüm lan. Sen ne yapıyorsun?
Kanka.
Hayır öyle geçme, öyle geçme bak, öyle geçme.
Görünmez blok koymuş ya. Ben bakacaktım geçiliyor mu diye sadece. Geçmeyecektim.
Yani, tabii tabii bakacaktın, eminim bakacaktın.
Yani bakacaktım, geri dönecektim. Allah Allah. Niye geçeyim ki?
Kolay oğlum ya zaten, gel.
Kanka orayı geçemiyorum ya. Nasıl geçiyorsun? Delirtme beni.
Kanka hiç durma ya. Heh.
Abi Allah'ım. <laughs> He dedi bir de ya geçemiyorum.
Bak dur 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 bak izle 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 bak bak.
Hadi lan.
Otur oradan izle bak şimdi.
Ya ben de bir şey zannettim. Meğer böyleymiş. Ay.
<laughs> Yapamayacak bak gene, ben biliyorum. <laughs> Biliyordum. Oğlum kolay lan. 3 kere atladım. 3'üncüde de düşmedim ha.
Oh be.
Kolay lan. Çok kasıyor.
Vallahi ya köşeye atlayacakmışız. Sen de hiç söylemiyorum böyle böyle deyip ego yapıyor kendine.
<laughs>
Aptal köşeye atla dese atlayacağız. Salak.
Ne bileyim köşe ne oğlum, ben normal atlıyorum. Gel gel bak buzlar var. Aa.
Mal o kolay yere geçemedim al.
Aa abi TP atacağım ya. Üf dur neyse.
Son anda yakaladım var ya, ucundan yakaladım.
Atayım mı?
Kanka biz TP'siz hiçbir parkur yapmadık, keşke atsaydım.
Ya ne bileyim baştan yapacağımızı biliyordum. Ah mal gibi düştüm.
Ya abi ya.
Bir dahakine atarım ha öyle bir durumda söyleyeyim.
Bu sefer taktiği öğrendim, gene geçemiyorum.
<laughs> Başta düşüyor.
Allah daha geçmeyi bilmiyorum. Kanka göstereyim mi gelip? Heh, geçmişsin.
<laughs> Aa bak ittirdin.
<laughs> İttirdim, havada ittirdim. Bekle şu merdiveni geçeyim.
Ben burada TP atarım.
Tamam merdiveni geçeyim, öyle atarsın TP. Merdiveni geçeyim. Geç merdiveni, öyle atacağım TP'yi. Bekle.
Gel gel.
Evet. Aptal düştün mü? Ha yoksa düşmemiş.
Tamam tamam gel gel.
Tamam go moruk. Oh yeah. Oh yeah.
Oh, ay!
Mal. Bak bak ittiriyor gene. Heh. Abi zor ya, dur dur.
Aynen. Ah.
<laughs>
İttirdin ha, atlamadım bile. Gel.
Oh busluyordum lan. İyi ki buslamamışım. Tep at.
Zor ha orası harbiden.
Vallahi zormuş ya. Ben mi deniyorum? Saldığına göre ben deniyorum.
Dene. Bekle şimdi dur ben de deneyeyim lan dur.
Oh yeah. Gençler. Aykut önceden iyi oynuyordu. Şimdi ben de iyi oynuyorum.
Aa gerizekalı buzda su. Neyse devam.
Aa ben de buza düştüm.
<laughs> Suya düşecektim. O senin malın. Bu ne? Kıymetli mis bir şey var bak burada.
Aa kıymetlimiz bu mu? Oh yeah.
Bu ne? Oo. Çal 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 çal.
Aa diğer baltayı da alsaydım iyiydi ya.
<laughs> Aa eşek var lan.
Eşek.
Uğurcan. Aa ne yazıyor üstünde? Anan hanım. Anan hanım ne abi?
<laughs> Dur dur dur. Sağ ben anan senin değil, ismim anan sandıkları. <laughs> Dur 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 dur. Ananı öldürdü. <laughs>
<laughs> Ananı katletti. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim.
Beni çitlerden dışarı çıkarman yeter. <laughs> Ben karları yiye yiye yolumu bulurum. <laughs> Yazan anan. <laughs> Maalesef yolu bulamadı anan.
Zıkkım ye.
<laughs>
Aa bitti mi? Ha dur bonus var gel.
Ay ay. Bu ne lan? Oo, çok güzel yapmış lan. Herkes kendi kafasını kırıp içine girsin.
Aa tavukları ne güzel yapmış.
Aa benim kafamda şey var. Eşek var. Aa dur eşeği öldüreyim.
Lan dur.
Dur dur eşeği öldüreceğim.
Benim ağzımda niye böyle bir şey? Ha, mikrofonmuş. Lan kim vuruyor? Vurma eşek benim. Ay eşek benim diyorum mal.
<laughs> Eşek.
Ağzına vuracağım ha seni, rahat dur.
Eşek benim.
Eşek ben miyim diyecektim. Aa tavuk var kafamda.
Dur ben de gireceğim. Benim gözlerim yeşil mi lan? Yo. Mavi galiba. Bilmiyorum ki.
Dur ben girerim sana.
Ya defol ya aptal. Sen niye ölmüyorsun?
Ya dur dur gireceğim dur. Dur kafana gireceğim. Ya bak vuracağım kafana.
Ya balta kırıldı gerizekalı, sen niye ölmüyorsun?
Oğlum bilmiyorum vurma lan.
Balta kırıldı ölmüyor ya.
<laughs> Odunum kanka ben odun.
Oo tavuk.
Ben üstten girdim kafana.
Hani?
Ben de geldim yukarıdan.
Sana yumurta atıyorum. Bu kadar mıydı? Çekilin lan, dışarı çıkacağız. Çekil çekil çek.
Ha, bonus bu muydu la? Ben de bir şeyler bekliyordum.
O bu değişik yapılar yapmış buraya.
Tavuğun kıçını kazsam ne çıkar?
Hı?
Ha, boşmuş. Tavuğun kıçını kazdım da bir şey yokmuş.
Allah Allah ya. Burası ne abi? Merak ettim. Gelsene be.
Nere?
Bura.
Ora başladığımız lobi işte aptal.
Ha öyle mi?
Başladığımız lobi oğlum. Görmüyor musun?
Ha.
<laughs> Kafamı takmış şerefsiz.
<laughs> Şerefsiz. <laughs> Abi yeter yapma. Abi kaç tane bloğun var?
Tamam gel gel.
Merhaba gençler, ben Aykut Sönmez. Bugün sizlerle Minecraft mod tanıtımı yapıyoruz. O ben yapamıyorum, bir daha yapsana.
Neyi?
O yapıyorsun ya, hızlı yapıyorsun.
Ya sen şimdi yap deyince yapamam ya. Şimdi <laughs> demeseydin yapardın da.
Aa.
Aa senin kafanda varmış. Dur ben de alayım. Şimdi nerede senin kafan? Lan sana gelmiş. Kafayı at.
O iki kat kafam oldu. Neyse attım hadi. Kanka kendi kafamızı takarsak ne olur acaba? Oha sen çok koca kafalısın.
Merhaba arkadaşlar, bugün takipçi haritası oynuyoruz.
O. <laughs> Oğlum ben de çok koca kafalıyım lan.
Takipçi.
Gel bir selfie çekelim gel. <laughs> Buraya bak aptal <laughs> oraya.
Ben senim sen bensin.
Heh.
Ters mi bakıyorsun?
Lan dur. <laughs> Gerizekalı.
<laughs> Ay tavuk şeyime dokunuyor.
Heh. Neyine?
Kıçıma.
Ay. Ay biz niye bu kadar uzaktık bilmiyorum.
Ben ne vuruyorsun?
Neyse gençler bitti galiba map hani bu kadar. Parkur güzel, hoş, eğlenceli.
Ha, kafana sokayım.
Ya kapa çeneni. Eğer videoyu beğendiyseniz gençler like atıp abone olmayı unutmayın. Al işte.
<laughs>
Aşağı düş aptal. <laughs>
Şerefsiz.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Aykut'cum var mı diyeceğim bir şey?
Yok, kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.